Hepinize merhaba arkadaşlar. Tekrardan kaldığımız yerden devam ediyoruz. Computer Repair beşinci bölüme.
Okuduğun mektebin amına koy.
Bu orospu çocuğu hala burada. Niye küfür ettim ben de bilmiyorum. Küfür edesim geldi. Şu taraftan devam edelim. Şeyimizi açtık, kerhanemizi. Uy, bok kokuyor buralar hala. Abi hırsız da buradaymış. Seni var ya bir gün yatırıp ben bir şeyler yapacağım. Son çareyi açmıştık bir önceki bölüm.
Wow.
Böyle kapımızı açalım. Müşteriler gelsin.
Gel gel gel.
Gel sen gelme lan kahpe.
Niye öyle diyorsunuz beyefendi? Alındım.
Bugün neler yapacağız? Bilgisayar tamir edeceğiz. Neyse bilgisayar tamir etmeye dursun bakalım bir şey. Çekil lan önünden. Kaç bin dolarımız var bizim?
Bir milyon dolar kaç para Mahmut abi?
dört yüz kırk sekiz bilgisayar da tamir etmemiz şart gibi yani. Tamir edelim bilgisayar. Veya şuradan bakayım ne yapabiliriz. Para da gelmemiş ki, kimse gelmiyor ki. Niye beğenmiyorsunuz mu siz buraları ya?
Kimse gelmiyor.
Abi delikanlı adam oraya gitmez. Orada
Şu karıya bir bak, şu karı beğenilmez mi?
Nerede? O ne?
Kapat şu kapıyı. Buna lan korktum ya.
Gel gel gel.
Açıldı, açıldı, açıldı. Son çareniz burası. Sana şu sapıklar birbirlerine dayayarak geliyorlar yolda. Allah belanızı versin. Böyle şuradan ilerleyelim. Merhaba kargocu hanım. İyi günler efendim.
Alo, merhabalar.
Teşekkür ederim. Ne, bayan mı? Evet bayan mısın? Neyse. Gidelim bilgisayar tamir. Oğlum bakma, gir içeri gir. Gir lan içeri. Bakın bir giren var mı? Kimse gelmemiş yine ya. Niye gelmiyor bunlar? Reklam falan mı bassak? Allah Allah, kimse gelmiyor ya. Ana Ali Osman. Neredesin sen? Kaç gündür hiçbir yerde gözükmüyorsun. Durun Ali Osman'a mama alalım. Ya da almayalım. Bilgisayar neye varmış? Koy hemen şunu bakalım bir bilgisayar neye varmış. Bu nedir arkadaş? Bilgisayara ne yaptın? Ne şey istiyorsun ya? Ali Osman miyavlıyor, bir yerden bir sesleri geliyor. Bilgisayar bir açalım bakalım. Hatası falan var mı? Var. Mavi ekran verdi. Mavi ekran neydi? Hard disk miydi? Aynen. Hard disk'i bozuk. Bunda ne var? Oo, iki terabayt var. Buradan tamir mi etsek ya da yenisini sipariş edemeyiz çünkü o kadar paramız yok. Buradan taramayı başlatalım. Oha lan ne kadar hızlı tarıyor. Oo, ben şey yaptım ya arkadaşlar, bir önceki bölüm güçlendirme yaptıydım bunlara. Çok hızlı tarıyor. doksan beş.
Şöyle düzelt. Bayağı hızlı düzeltmeye falan başlamış. Şuradan bakın arkadaşlar. Şey yapabiliyoruz. Nerede onu? Yetenekler. Bakın burada hani şeyler falan var. Hızlı onarım, hızlı atıştırma, darbe diyor. Darbeyi de alacağım bir gün arkadaşlar. O hırsızın şey yapacağım. Anladınız siz.
Aman aman aman. Puh, puh. Aman aman.
Ben şimdi tam belirtmek istemiyorum. Ama ona çok kötü şeyler yaşatacağım. Ekran kartı bozuk arkadaşlar bu sefer de. Bilgisayarın her şeyi bozuk amına koyayım. Çalışan bir şey yok ki. Ne diyorlar? Birisi bir şey diyor. Uf, girdi girdi. Pompa yapıyorlar arkadaşlar. <laughs> Fazla zarar verme robota. Bozulursa alırım parasını ha. Tamir olmuş mu? Olmuş arkadaşlar. Bunu da takalım hemen bilgisayara. Herhangi bir sorunu var mı? Hayır yok. Şimdi ne diyor bu? RAM istiyormuş arkadaşlar bir de bu. Buna bir RAM sipariş edelim. dört yüz doksan. Şu dört yüzlükten altı gigabaytlık sipariş verelim buna. Nasıl olsa parasını alacağız. Ama düzgün tamir etmeliyiz yoksa şey olur. Paramızı alamayız. Basit işler. Bak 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 koyduğu şeylere bak. Virüs de var bilgisayarında. A V R yok mu bilgisayarda? Şuna bak. Ne indirdim bu bilgisayara ya vallahi.
Aman aman aman. Puh, puh.
Biz buna ne yapacaktık? Aşıttırma yapalım şöyle bir. Aşıttırma yapalım. yetmişe ne diyordu ya? Beyinsiz. yetmiş. Ne ne diyor? altmış dört. Oho, yükselt yükselt. Virüsler de bir gitmedi ya. Tamam, hızlandırma diyelim şuradan. Ne oldu? Hepsi gitti ya. Olmadı. Yükseldi mi? Ben anlamadım ki şu an. Ya hızlandır. Yükseldi mi az önce? Ben anlamadım ki ya. Yok, yükselmedi. Tekrar den- ya da dur, RAM gelmiştir. Buna RAM takıp öyle deneyelim. Şuradan E'ye bas. Şöyle getirelim. Kasamıza takalım. Takamayız çünkü bilgisayar çalışıyor. Şuradan hemen şimdi şöyle yap. Zaten sekiz gigabayt varmış. Bir de altı gigabayt biz taktık. Tamam, süper oldu. Bir gidelim ikinci dükkana bir bakalım neler oluyor. Pompa var mı? Üşüme kardeşim. Gir içeri. Odalar bomboş. Kimse yok. Oo, bin seksen dolar. Parayı alalım buradan. Yatmasın. Hatta dur dur. Bak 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 içeriye nasıl bakıyorlar. Azgın sapıklar. Bak yeni karı yapacağım, durun. Kaçtılar, utandılar. <laughs> Herhalde pahalı geliyor kadınlar. Şuradan para yok, robot yükselt.
Arkadaşlar bu robotumuz son seviye oldu. Abi bak be. Yani buna girmeyip de ne yapayım ben şimdi buna. Buraya otursun. beş yüz seksen dolar. Gel gel, yeni robot karı geldi gel. Neyse bağırmaya gerek yok. Bu abazalar kendiliğinden gider. Bu bilgisayarımıza ne olduydu? Böyle güncel olmayan sürücüleri vardı. Şunları güncelleyelim. Tamam, neymiş dört yüz kırk. Şimdi hemen bilgisayar nerede, internet? Burada ne var? Game ekipleri var. Bunu oynamak istiyordu. Zifa mı oynamak istiyor? Zifa neymiş lan, öyle oyun mu olur? Zifa beş bin otuz istiyor. Bunda dört bin dört yüz var. Bunun ekran kartını değiştirelim. Ekran kartını. Ne takalım? Şu ne, bizim ekran kartı mı şu? Yok, ekran kartı değil. Bu ne? Ekran kartı mı bu? Aynen aynen. Ekran kartı bu. Aynı ekran kartıymış. Neyse sipariş edelim. Ne kadarımız var? beş yüz dolarımız var. Ekran kartı gigabyte, altı gigabayt, sekiz gigabayt, buna bir sipariş verelim. Böyle ekran kartımızı takalım. Şuradan yeniden bir başlatalım. Başlığa kalana kadar ben bir ikinci dükkana gideyim, bakalım orada neler olmuş. Son çareye hoş geldiniz. Kimse gelmemiş. Yok yok, birisi gelmiş. İyi iyi, güzel. Şöyle ilerleyelim şu taraftan. Açıldı mı bilgisayar? Tekrar bir deneme yapalım. Başla. Tamam, bu bilgisayarın işlemi tamamdır. Şunu ver şöyle sök. Biraz hava tutalım. Kirliymiş biliyorsunuz mu arkadaşlar? Temizlik imandan geldi. Allah Allah, neyse yeter bu kadar. Ver bu kasayı koy şuraya. Hemen şuradan. Tüm müşteri istekleri tamamlandı. bin sekiz yüz yetmiş dolar işte bu. Tamam, bu parayı alırsak var ya, üf. Süper olur, süper. İnşallah her şeyi düzgün yapmışızdır.
O ne?
Senin gibi müşteririm ben ta amına koyayım. Yaptığımız o kadar şey para falan hep boşuna gitti. Kaç dolarımız var? altmış sekiz dolar. Seni bulurum ama. He, ben seni bulayım. Sen bu mahallede oturmuyorsun nasıl olsa. Bekle, dur dur. Dur dur dur. Yavşak. Abaza belli zaten. Parayı kime nerede yedirdiği belli. Buralarda para yediriyor. He, bu da değil. Bu da değil. Açmış. Uf. Şuna bir bak ya. Şöyle bakalım. İş yapıyor mu? Güzel güzel. Parayı alalım, yine iyi paramız oldu.
Şey olmasın ya, hemen yükselt. Şöyle şimdilik bu yeterli. Gel kız. Şöyle şunu da şuraya koyalım. Tamam. Bakmayın, girin içeri. Şöyle bakın, buradan içeri gir. Bilgisayar yok diyor bunlar. Aslında oyunda pek yapacak bir şey kalmadı. Dur. Aklıma çok güzel bir şey geldi. Ver bu bilgisayar. <laughs> Yok koy. Bunu da ver. Getir getir. <laughs> Çok güzel şeyler olacak. Aklıma çok ay çok fena şeyler var. Tek sopa yükselteceğiz arkadaşlar, oradaki her şeyi yapacağız. Bunu da ver. Ver bunu da. Ver. Nerede? Nerede o? Ha burada, ver.
Geç.
O site diyor zaten oğlum. O site çıkıyor mu?
Arkadaşlar müşterilerin kasalarını satılığa koydum. <laughs> Onlar kasa bekliyor. Biz burada neler yapıyoruz ya. Bunlar kasaları satalım. Şeyi güçlendireceğim. Son çareye basacağım tüm parayı. Zaten yapacak başka hiçbir şey kalmadı pek. Ben öyle görüyorum. Buraya da gelen giden yok ya. O yüzden bu bölümü final yapabilirim. Evet final olabilir bu bölüm. Evet final çünkü bu bölüm. Final yapıyorum bu bölümde. Yapacak bir şey kalmadı. Ne yapabiliriz başka? Şuralarda bir şey falan var mı? Zaten karaya geldik. Tamam. Karaya geldik. Orayı yaptık. Bilgisayar topladık. Ondan sonra burada ne vardı? Burada korku evi vardı bir tane. Buraya da girdik. Buraya bir daha girelim mi arkadaşlar? Sizin için bir daha girebilirim.
I hope you're having good day.
Çok ses var ya. Kamera diyor açılamadı diyor. Niye açamıyorsun kamerayı? Dın, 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 dın. Hadi girelim buraya bir daha. Ha bu tarafaymış. Tamam tamam gözüküyor gözüküyor. Ne şurada bir şey var. Al. Artık taşıyamıyorum diyor. Asansör burası mı? Aa, asansör buradaymış. Kurtulduk arkadaşlar. Evet kurtulduk. <laughs> Kurtulduk. Çok çabuk sürdü biraz ama. Buna fotoğraf satak diyor. Fotoğraf sat. Bir fotoğrafa ihtiyacım var diyor. Fotoğrafı nasıl çekiyoruz?
Fotoğraf. Neyse ben gidiyorum ya. Şöyle ilerle. Bunu da yapmış saydık. Yani fotoğraf sat diyor da o ne diyor ben anlamadım. Böyle şurada. Burada Şampiyonlar Ligi vardı, hatta Mia vardı burada, o bizi bıçakladı. Buradan buradan da çıkalım. Burayı da hallettiğimizde göre. Burada yukarıda kedi malzemeleri var. Kedi satın alalım.
Hello.
Merhaba hanımefendi. Çok güzelsiniz. Bir tane şundan ver. Bir tane bundan ver. Bir tane de paramız yetmiyor. Bunu da alacağım ama. Ver bunu. Aa, mamalar buradaymış zaten. Dur dur. Ali Osman neredesin? Gel gel bak, Ali Osman şeyi kes- kesiyor. Postacı karıyı kesiyor. Şuraya koyalım bunu. Ali Osman. Gel kızım gel. Ali Osman bak mama. Bak. Gelsene yavrum evladım. Şuraya koyak. Bunda. Gelmiyor ya. Karıya bak diyor. Ne yapıyorsun? Ali Osman gel bak, sana mama aldım bak gel. Nereye gidiyorsun ya? Neyse. Son çaremize bakalım ya. Ne kimse yok. Gelen giden hiç yok. Kimse gelmiyor. Niye gelmiyor? Ben de bilmiyorum. Bilgisayarlar da burada kaldı böyle. Bunu da hoş şöyle. Aa, bu kim la? Hoş geldiniz hanımefendi. Şöyle. Ay pardon. Ay dur dur sıkıştı pardon tamam. Aa, Ali Osman oynuyor. Oyna Osman oyna. Ne almak istiyorsun sen? Kabul ediyorum güle güle. <laughs> Oha, bin dokuz yüz dolar, hemen gidelim şuradan. Çekilin önümden. Ver bunu. Gelen giden çoğalsın biliyor musunuz arkadaşlar? Hemen yükselt. Daha fazla yükseltemiyoruz. Olsun olsun. Güzel oldu. Tamam. Bunun son bir yükseltmesi kaldı. Bunda birkaç yükseltmesi kaldı. Bir de birileri gelse çok daha iyi olacak da. Yani dediğim gibi arkadaşlar yapacak başka hiçbir şey kalmadı. Dükkanı açtık, burayı açtık. Müşterilerin kasalarını sattık. Daha ne yapabiliriz? Bilmiyorum yani, yapabileceğimiz bir şey varsa yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Ama bu bölüm final bölüm. Yok, yapacak bir şey kalmadı. Gidelim son bir kez daha uyuyalım. Şu bok kokusunu bir daha alalım şuradan. İyicene çekin içinize. Çünkü bir daha alamayabiliriz. Ha, robotçu karı yeni robotlar yapmış.
Tomorrow I will
Yarın yeni robotlar yapacağım diyor. Ne yapayım? Buralarda da hiçbir şey yok.
See you later.
Sonra görüşürüz diyor. Ne görüşeceğim lan ben seninle? Pislik, neyse son görüşüm seni zaten. Al şu elli dolarını. Gir buradan içeri. Kapatalım ve uyuyalım ya, yeter. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olup like atarsanız çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.